Evet, bugün rosto yapıyoruz. Sinem'in mutfağındayız. Şöyle daha önceden marinasyon edilmiş nuarımız. Şöyle. Biraz yanmasını istiyorum. Ve bir yandan da sosumuzu yapalım. En önemlisi. Şöyle yakalım. Evet, yaktık. Biraz yağı bol tutuyorum. Tamamdır. Soğanlarımızı, havuçlarımızı biliyorsunuz ilk havuç kavrulur. Soğanımızı ekliyoruz. Soğanı bol kullanmayı seviyorum ben. Soğan, sarımsak bunlar önemli yerler. İçinde gözükmesini istiyorsanız çok fazla pembeleşmeyecek şekilde bırakıyorsunuz. Patatesimiz patates püresi olmak için haşlanıyor. Evet, yeteri kadar marinasyon işlemi olduğunu düşünüyorum. Bunu bir şeyle alalım. Sıcak olmuş. Bu da burada dursun. Evet, devam ediyoruz.
Ben artık kendimce biraz tereyağı atıyorum. Siz sıvı yağ da ekleyebilirsiniz. Size kalmış. <clears throat> Normalde pembeleşen kadar da bekletebilirsiniz. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Biz soğanı, sebzeyi çok seviyoruz. Aynı zamanda kıvamını bozsun istemiyorum. Artık yavaş yavaş efendim salçayı veriyoruz. Bir yandan patateslerimiz haşlanıyor. Bir tane kaçak varmış burada. Gel bakalım sen buraya canım. Gel. Artık sosumuzun sonuna geliyoruz. Suyumuzu verdikten sonra etimizi geçecek kadar düşünelim. Evet. Mükemmel. Şimdi gördüğünüz gibi bu turuncu bir renk. Bunu kaynadıkça çoğalacak. Soya sosumu ekliyorum artık. Yani yaklaşık bir kaşık olarak ben o kadar kullanıyorum. Kekik, defne yaprağı ve rozmari. Domatesimi veriyorum. İçinde hoş bir görüntü sağlasın. Severim ben. Birazcık daha şöyle açtırıyorum artık.
Bazı tariflerde un veriyorlar. <laughs> Un falan yok yani bunda. Ne unu? Şöyle bakıyorum. Evet, sanırım biraz daha su atabilirim. Atmayabilirim. Şimdi şöyle etimizi bir koyalım. Etimize göre karar verelim. Artık kuzuyu yatırıyoruz. Canım benim. Of, süper. Tam ayarlı. Gördüğünüz gibi. Bunu daha çok fazla şeyden de yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Evet, yavru ya. Evet. Demir çırpma teli var mı?
Var. Patates ezicim var benim. Hı. Çıkartayım.
Evet. Sağ ol. Artık patates püresi oldu. Et de pişti. Yaklaşık uzun bir süre sonra etin piştiğine kanaat getirdik. Patates ezicisiyle ya da çırpma teli ile, artık sizde ne varsa bu şekilde eziyoruz patatesimizi. İçerisine <clears throat> biz muskat kullanıyoruz. Bizim bu arada bir tane küçük şey yapalım. Biraz muskat ayarlıyoruz. Fıstığa alerjiniz varsa muskat rendelemeyin. Direkt mahvolur. Biraz karabiber ve biraz tuz. Evet, biraz daha eziyoruz yağla birlikte. Tamam. Biraz süt. Ben göz kararı kullanıyorum. Kaşar peynirli atacağım için biraz fazla.
Arkadaşlar bu rosto dediğimiz arkadaş küçülür. Gördüğünüz gibi. Alırken kırılmamasına dikkat edin.